Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kazanım kavrama testi sekizi çözüyorum. Problemler konusu. Arkadaşlar denklemler konusunu iyi anladığınızı düşünüyorum. Burada denklem kurmayı ve denklem çözmeyi kullanacağız. Bu konuda sıkıntınız varsa mutlaka arkadaşlar bu problemi giderin. Peki ben yine de açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Birinci sorumuz şöyle. Hangi sayının altı katının üç eksiği otuz üçtür diyor. Arkadaşlar bize hangi sayının dediği için biz bu sayıyı bilmiyoruz değil mi? Bu sayıyı bize soruyor. O zaman biz bu sorduğu soruya, sayıya, bu sayı diyelim, x desek olur mu? X olsun. Bilmediğimiz şey bu. Ve bana da hangi sayı dediği için bu x'i soruyor. Değil mi? Sorduğu şey x. Tamam, bu sayı x olsun. Bu sayının altı katının, yani x'in altı katının üç eksiği otuz üçtür diyor. otuz üçe eşittir diyor yani. Tamam mı? otuz üçtür demek otuz üçe eşittir demek. Arkadaşlar x çarpı altı aslında altı x eksi üç otuz üç değil mi? Denklemdir bu artık. Ee, peki denklemde ne yapıyorduk? Ee, bilinmeyeni yani x'i bulmak istiyoruz ya, x'i yalnız bırakacak işlemler yapıyoruz. Ee, x gördüğünüz gibi burada altı x, altı çarpı x ve eşitliğin sol tarafında. O zaman bu eşitliğin sol tarafında yalnız kalsın. Şu eksi üçten kurtulmam lazım. Şu eksi üçten nasıl kurtuluyorum? İster her iki tarafa artı üç ekle. Çünkü denge bozulmasın, eşitlik bozulmasın diye. Ya da şu eksi üçü otuz üçün yanına gönder. Böylelikle eşitliğin sol tarafında altı x kalır. Sağ tarafında da otuz üç. Arkadaşlar taraf değiştiren eksi üç olduğu için sağ tarafa gitti. Bu artı olarak geçti sağ tarafa. Artı üç oldu. Yani arkadaşlar bir toparlarsak altı x otuz üç, üç daha otuz altı demektir. Tamam mı? Adım adım x'i yalnız bırakmak istiyorum. Peki hala x'i bulmam için şu başındaki altıdan da kurtulmam lazım. Ondan bu çarpım durumunda olduğu için ne yapmalıyım? Kurtulabilmek için altıya bölmeliyim. Eşitlik bozulmasın diye burayı altıya böldüysem burayı da altıya bölmeliyim. Peki altıya böldüm. Neden? Çünkü burası artık bir oldu. bir x x demektir. X yalnız kaldı gördüğünüz gibi. otuz altıyı da altıya böldüğümüzde altı çıkar. Yani arkadaşlar bize x'i soruyordu. X'i ne bulduk? altı bulduk. birin e, cevabı B şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. otuz beş kilometrelik yol her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan iki kilometre fazla asfaltlanarak beş günde tamamlanmıştır. Buna göre ilk gün kaç kilometre yol asfaltlanmıştır? Arkadaşlar şimdi beş günde bitiriliyor. Doğru mu? Şöyle yazsam olur mu? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün diye yazalım. Tamam mı? beş günde bitiyormuş. Peki ne oluyormuş? Her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan iki kilometre fazla asfaltlanıyormuş. Peki ben ilk gün ne kadar asfaltlandığını biliyor muyum? Bana sorduğu zaten ilk gün kaç kilometre diyor. Ben buna x diyeyim. Birinci gün x olsun. X kilometrelik yol asfaltlansın. Peki sonra ne oluyormuş? İkinci gün öncekinden iki kilometre fazla asfaltlanıyormuş. Yani x artı iki kadar asfaltlanıyormuş. Üçüncü gün ne oluyor? Bir öncekinden yani x artı ikiden iki fazla. iki fazla olursa burası dört oluyor gördüğünüz gibi. Artı iki, iki fazla. Dördüncü günde bir öncekinden iki fazla arkadaşlar. Kaç oluyor? altı oluyor. Beşinci günde bir öncekinden iki fazla demek altı, yedi, sekiz demek arkadaşlar ve bitiyor. Yolumun tamamı neydi? otuz beş kilometreydi. Yani beş günde bitiyorsa şunların toplamı otuz beş eder diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Peki onların tamamı otuz beş oluyorsa denklemimi nasıl kurarım? Bakın burada topluyorum. Kaç tane x görüyorum? bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane x görüyorum arkadaşlar. beş tane x ne demek? beş x demek. Artı iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. Bu toplam burası otuz beşe eşitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denklemimi kurdum. Ne yapıyorum şimdi? X'i sorduğu için bana X'i soruyor. Ee, bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olacak. Bilinmeyen beş x sol tarafta kalsın. Eşittir. Şimdi bilinenler yirmi ve otuz beş. yirmi otuz beşin yanına gitsin. Böylelikle bilinmeyeni sol tarafta, bilineni de sağ tarafa toparlamış oluyorum. Peki bu arkadaşlar taraf değiştirdi. Eşitliğin sağ tarafına gitti. Artıydı. Eksi yirmi oldu. Peki beş x eşittir. otuz beşten yirmi çıktı. on beş arkadaşlar. Her iki tarafı beşe bölüyorum. X yalnız kalsın diye. Çünkü x yalnız kaldı. on beşi beşe böldüm üç. Eşitlik bozulmasın diye bir tarafta yaptığım işlemin aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Buradan x'i üç bulduk. Zaten bize de x'i soruyordu. A şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Ahmet'in yaşının dört eksiğinin iki katı on sekizdir. Buna göre Ahmet kaç yaşındadır? Bana sorduğu Ahmet'in yaşı arkadaşlar. Ben Ahmet'in yaşını bilmiyorum. O zaman şöyle diyorum. Ahmet'in yaşı, hadi bu sefer de A olsun diyorum. Tamam mı? A olsun. Peki Ahmet'in yaşının yani A'nın dört eksiğinin, hem çarpı koyduk hemen. dört eksiğinin deyince arkadaşlar şöyle hemen nin parantez içine alın. iki katı on sekizdir. on sekizdir demek on sekize eşittir diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın Ahmet'in yaşı A. A'nın dört eksiği, dört eksi bu. Eksiğinin iki katı, yani A'nın iki katı değil. Bakın ya da sadece dört eksi dördün iki katı değil. dört eksiğinin, yani bunların hepsinin iki katı demek, tamam mı? Nin deyince siz parantezi alın, size bir tavsiyem. Peki o zaman ne yapıyorum? Bakın buradaki iki çarpım durumundaki iki, şu parantezden de kurtulmak istiyorum. İçeriye dağıtayım ki parantezden de kurtulayım. Nasıl dağıtırım bu ikiyi? iki çarpı A, iki A. iki çarpı eksi dört, eksi sekiz. Eşitmiş neymiş arkadaşlar? on sekiz. Peki bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler diğer tarafta. E, ne yapayım o zaman? Şu bilinen eksi sekiz, bilinen on sekiz, bunları sağ tarafa toparlayayım. iki A solda kaldı. iki A eşittir on sekiz. Giden kim? Eksi sekiz. Nasıl gidiyor bu? Artı sekiz olarak gidiyor. Peki ne demiştik arkadaşlar? Bakın on sekizin yanına gidiyor ya, biz ziyaret yaparken pijamalarımızla gitmeyiz. Kıyafet değiştiririz. Öyle düşünün. Ve arkadaşlar eksi sekiz de üstündeki onu artı sekiz çıkardı. Artı sekizi giydi ve gitti. Artısını giydi. Peki ne oldu? iki A eşittir on sekiz, sekiz daha yirmi altı oldu arkadaşlar. Peki ben benden Ahmet'in yaşını, yani A'yı soruyor. A'yı yalnız bırakmak istiyorum. O zaman kat sayısıyla her iki tarafı bölüyorum. Böldüm. Ne kaldı orada? Sol tarafta A kaldı. Sağ tarafta da yirmi altı bölü iki yani on üç kaldı. O zaman Ahmet kaç yaşındaymış arkadaşlar? on üç yaşındaymış. üçün cevabı da C şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Evet, şöyle birazcık büyütelim. Zehra'nın kitaplarının sayısının iki fazlasının üç katı Mustafa'nın kitaplarının sayısına eşittir. Mustafa'nın yirmi yedi kitabı olduğuna göre Zehra'nın kaç kitabı vardır? Arkadaşlar şimdi e, Zehra'nın kitaplarının sayısını bilmiyorum değil mi? Zehra'nın kitaplarının sayısı şöyle diyelim. Zehra'nın X olsun. Kitapları e, X şöyle diyelim pardon. Zehra'nın kitap sayısı X olsun. Evet, Zehra'nın kitaplarının sayısının iki fazlası. Yani X'in iki fazlasının nın deyince ne yapıyoruz? Paranteze alıyoruz. Bunun üç katı Mustafa'nın kitaplarını bilmiyorum. Mustafa diyeyim şöyle. Mustafa'nın kitaplarının sayısına eşittir. Gördünüz mü? Denklemi kurdum. Devam ediyorum. Mustafa'nın yirmi yedi kitabı olduğuna göre, yani Mustafa'nın kitabı da yirmi yediymiş arkadaşlar. Vermiş bana. Zehra'nın kaç kitabı var? Yani bana X'i soru-, soruyor. Zehra'ya kitaplarının sayısına X dedik ya arkadaşlar. O zaman bakın, yani bu ne çıktı? Bakın şu üç şu şekilde de yazayım. Daha rahat görün. Ha bu başında, ha şöyle sonunda çarpıyoruz sonuçta.
yirmi yediye mi eşitmiş? Çünkü Mustafa'nın kitapları yirmi yedi ya. Peki ne yapacağım arkadaşlar? Şu parantezden bir kurtulmam lazım. Nasıl kurtuluyorum? Başındaki katsayısıyla her bir terimi çarpıyorum. Yani üç ile x'i çarptım. üç x. üç ile iki artı ikiyi çarptım. Artı altı. yirmi yediye eşitmiş. Bilinmeyen sol tarafta kalsın. Bilinen altı yirmi yedinin yanına gitsin. Çünkü yirmi yedi de biliniyor. Taraf değiştirdi. Artıydı. Eksi olarak gitti. üç x eşittir. yirmi yediden altı çıkarsa yirmi bir. Peki x'i bulmak istiyorum. Her iki tarafı üçe böldüm çünkü bu çarpım durumundadır. bir. Buradan x ne çıktı? yirmi biri üçe böldüm. yedi arkadaşlar. Bana Zehra'nın kitaplarının sayısını soruyordu. Yani x'i soruyordu. Kaçmış? yediymiş. Dördüncü soruda A şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar beşinci soruya. yirmi iki lirası bulunan Özlem günde iki lira, on lirası bulunan Mehmet Melih de günde dört lira biriktirmektedir. Kaç gün sonra Özlem ve Melih'in paraları eşit olur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle Özlem diyelim. Şurası da Melih'in kısmı olsun. Ee, yirmi iki lirası bulunan Özlem. Özlem'in yirmi iki lirası var. Peki on lirası bulunan Melih. Melih'in de on lirası var. Şimdi ne oluyor? Bir günde Özlem iki lira biriktiriyor. Evet, Melih de dört lira biriktiriyor. Kaç gün sonra? Arkadaşlar şöyle diyelim mi? Bu bir günde iki lira biriktiriyor. Bu da bir günde dört lira biriktiriyor. Doğru mu? Kaç gün sonra? X gün sonra diyelim mi buna? X gün sonra arkadaşlar ya da X, X günde diyelim, daha güzel olacak. X günde iki x kadar biriktirir. Doğru mu? Bir günde iki liraysa iki günde dört lira. üç günde altı lira. üç ile çarpıyorum. dört gün derse dört ile çarpıyorum. Yani X gün derse iki ile arkadaşlar x'i çarpıyorum. Tamam mı? X'e çarpıyorum. O zaman iki x lira biriktirmiş oluyor. E bir günde dört lira biriktiriyorsa Melih, X günde de ne kadar biriktirmiş oluyor? dört x lira biriktirmiş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Peki ne diyor? Kaç gün sonra Özlem ve Melih'in paraları eşit olur? Kaç gün diyor ya, biz buna x dedik zaten. Özlem'in başta şöyle yazıyorum. Özlem'in başta yirmi iki lirası vardı. X günde de iki x lira biriktirdi. Toplam Özlem'in parası yirmi iki artı iki x oldu. Peki Melih'in arkadaşlar on lirası vardı. X günde de dört x lira daha biriktirdi. Melih'in de on artı dört x lirası oldu. Ve bana diyor ki bunların paraları eşit oluyormuş.
Bakın eşit oldu. Eşitlendi. Şimdi bu durumda ne yapacağım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafta olacak. Ne yapalım? Şu iki x küçük ya, iki elma dört elma gibi düşünün. dört x'in yanına gitsin. Onu da yirmi ikinin yanına atalım o zaman. Tamam. Yani bilinmeyenler sağ tarafta eşitliğin sağında, bilinenler de eşitliğin sol tarafında bir toplansın. Hemen yan tarafa devam ediyorum şöyle. Arkadaşlar onu yirmi ikinin yanına attım eşitliğin sol tarafına. E, on artı ondu. O tarafa geçti, ne olacak? Eksi on olacak. Eşittir. Bu tarafta sağda dört x vardı. Bunun yanına kim geldi? iki x geldi. iki x'in işareti artıydı. Taraf değiştirdi. Sağa geçti. Ne olacak? Eksi olacak. Eksi iki x oldu. yirmi ikiden on çıktı. on iki. Evet, dört x'ten de iki x çıktı. iki x. Arkadaşlar x'i bulmak istiyorum. O zaman x'in katsayısıyla her iki tarafı bölüyorum. on ikiyi ikiye böldüm. altı. Bakın burada x yalnız kaldı. X de altıdır diyoruz. Bize zaten kaç gün sonra, x gün sonra demiştik. Ee, x dediğimiz şey de altı bulduk. Yani beşinci sorunun cevabı da B şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi gelelim altıncı sorumuza. Toplamları yetmiş olan iki sayıdan biri diğerinin dört katından beş fazla. Buna göre büyük sayı kaçtır? Arkadaşlar şöyle diyelim. Bu küçük sayı olsun. Şu da büyük sayı olsun. Şimdi biri diğerinin dört katından beş fazla diyor ya. Ee, şimdi dört katının beş fazlası büyük sayıdır, doğru mu? O zaman küçük sayı x olsun. X diyelim buna. E, büyük sayıda neymiş arkadaşlar? dört katından, yani x'in dört katından beş fazlaymış. Değil mi? beş fazladır. Evet. Peki ve bunların toplamı da neymiş arkadaşlar? yetmişmiş. Bakın şöyle topladığımda artı koyuyorum. yetmişe eşitmiş. Oldu mu arkadaşlar? Hatta isterseniz onu da farklı bir kalemle gösterelim. Artı yetmişmiş toplamları. Peki arkadaşlar toplayalım o zaman. Sol taraf dağınık duruyor. Benzer terimler var. dört x, x daha ya da bir elma dört elma daha. beş elma, beş x. Bir de sol tarafta ne var? beş var. Sağ tarafta ne var? yetmiş var. Ne yapıyoruz? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şurada beş x sol tarafta, o solda kalsın. beşi yetmişin yanına atalım. Sol tarafta bilinmeyen beş x kaldı. yetmişin yanına da beş artı beş. Bakın artıydı işareti. Eksi olarak gitti. beş x buradan yetmişten beş çıktı. altmış beş oldu. Şimdi x arıyorum ya ben. Ne yapayım? Kat sayısına, çünkü bu çarpım durumundadır. Bölüyorum. X ne çıkıyor arkadaşlar? Ee, böldüğümde bir, beş, on beş dedi üç. Yani küçük sayıyı ben on üç buldum. Peki bana ne soruyordu ama? Büyük sayıyı soruyordu bana. Büyüğü.
İster şurada yerine koy. Büyük sayı dört x artı beştir. İstersen toplamları yetmişti arkadaşlar. E, küçük sayı on üç ise yetmiş eksi on üçten kaç oluyor? ondan üç çıktı. yedi, altıdan bir çıktı beş. Büyük sayı da büyük sayı şu da küçük sayı elli yedidir deriz. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Gelelim yedinci soruya. Şekildeki tablo kenar uzunlukları x artı üç ve x artı iki santimetre olan eş dikdörtgensel parçalardan oluşmuştur. Yani şu parçaların her biri eşmiş arkadaşlar. Bakın e, kaç tane parça var? on iki tane parça var. Tamam, bu tablonun çevre uzunluğu yüz kırk sekiz santimetre olduğuna göre x kaçtır diyor. Dikdörtgenin çevresi neydi arkadaşlar? Hemen onu yazalım. Çevre dikdörtgen iki çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. Doğru mu? Dikdörtgenin çevresi buydu. Şimdi arkadaşlar kısa kenar dediğim şurası, uzun kenar dediğimde şurası oluyor. Bir bunları bulalım o zaman. Şöyle diyelim isterseniz kısa kenarı dikdörtgenin arkadaşlar ee, şöyle bakın, bir şurası x artı iki. Kaç tane var buradan? bir, iki ve üç tane var. Ben buna üç çarpı x artı iki desem olur mu? üç tane x artı iki olduğu için. Şurası da x artı iki. Şurası da x artı iki. üç tane olduğu için üç çarpı x artı iki dedim. Şimdi uzun kenara bakalım. Uzun kenarda arkadaşlar bakın. Hemen şöyle birazcık küçülteyim. Hepsi sorunun hepsini birlikte görün. Evet, bakın şurası x artı üç. bir, iki, üç, dört tane var. Yani burası da x artı üç, burası da x artı üç, burası da x artı üçmüş. Bundan dört tane olduğuna göre buraya da dört çarpı x artı üç diyebilirim. Doğru mu? E, isterseniz şöyle bir düzenleyelim. Şöyle dağıtalım. üç x artı altı demektir. Şurası da dört x artı dört kere üç arkadaşlar şöyle dağıttığımda on iki demektir. Gördünüz mü? Şimdi çevre neydi arkadaşlar? iki çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. Yani iki çarpı kısa kenarımız ne? üç x artı altı. Uzun kenarımız ne? dört x artı on iki. dört x artı on iki. Ne yapayım arkadaşlar? Benzer terimler var orada. Bakın dağınık duruyor parantezin içi. Bir toparlayayım. üç x ile dört x'i topladığımda yedi x olur. altı ile de on ikiyi topladığımda on sekiz olur. Peki bunun da iki katı bana neye eşitmiş? yüz kırk sekize eşit olduğunu vermiş. Peki arkadaşlar şimdi bunu yapalım o zaman. Ne yapacağız? Şurayı dağıtmamız gerekiyor parantez içinde. Hemen şuraya dağıtayım. iki kere yedi x on dört x artı iki kere on sekiz otuz altı neye eşitmiş arkadaşlar? yüz kırk sekize eşitmiş. Tamam mı?
Evet, buradan da bilinmeyen on dört x solda kalsın. otuz altıyı yüz kırk sekizin yanına atalım arkadaşlar. Peki burası da ne olur? on dört x eşittir yüz kırk sekiz artı otuz altıyı da eksi otuz altı olarak geçer arkadaşlar. Peki şöyle aşağıya devam ediyorum. on dört x eşittir yüz kırk sekizden otuz altı çıkarsa sekizden altı çıktı iki. dörtten üç çıktı arkadaşlar. bir, yüz on iki oldu. Peki x'i arıyorum ben. Her iki tarafı da on dörde böleyim. X yalnız kalsın. yüz on ikiyi de on dörde bölersek kaç oluyor? sekiz mi oluyor? sekiz kere dört otuz iki. üç elde sekiz. Evet, aynen öyle. sekiz oluyormuş arkadaşlar. Peki x'in sekiz olduğunu bulduk. Bize de neyi soruyordu arkadaşlar? X kaçtır diyordu. Yani sekiz ile C şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Tekrar büyütebiliriz sorumuzu. Evet arkadaşlar, yukarıda kenar uzunlukları verilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Arkadaşlar bakın, karenin bilmem gereken ne? Bütün kenarları birbirine eşittir. O zaman üç x artı iki ile x artı altı birbirine eşittir diyebilir miyim ben? Evet derim. Peki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Gördüğünüz gibi eşitliğin sağında da bilinen var, bilinmeyen var. Solunda da bilinmeyen var, bilinen var. O zaman şu küçük olan x'i üç x'in yanına atayım. Ee, sol tarafta toplayayım bilinmeyenleri. Yani üç x'in yanına x. Bakın bunun artıydı işareti eksi x olarak gitti. Peki bu sol tarafta bunlar olsun. ikiyi de altının yanına atayım. Sağ tarafta da bunlar olsun. Artı iki de eksi iki olarak gider. Oldu mu arkadaşlar? üç x'ten x çıkarsa, yani üç elmadan bir elma çıkarsa iki x kalır. altıdan iki çıkarsa dört olur. Bu iki x demek iki çarpı ikidir. Her iki tarafı da ikiye böldüğümde x yalnız kalır. X'i ne bulduk? iki bulduk. X'imiz ikiymiş. Yani o zaman ben bu karenin bir kenar uzunluğunu bulabilir miyim? Şurada yerine yazın. Şurada da yazabilirsin. Nasıl istersen. Şurası x artı altı, yani iki artı altıdan sekizmiş. Bu karenin bir kenar uzunluğu sekizmiş arkadaşlar. Bana neyi soruyordu? Çevresini soruyordu. O zaman çevre dört çarpı bir kenar uzunluğu, yani sekiz ile otuz iki santimetredir diyoruz. Ve cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. Bir tabak içindeki eş kütleli yirmi beş çikolata ile birlikte tartıldığında dört yüz gram, boşken tartıldığında yüz elli gram gelmektedir. Buna göre çikolatalardan her biri kaç gramdır? Hemen arkadaşlar soruyu okudum. Bakın şimdi adım adım gidiyorum. Bir tabak içindeki eş kütleli yirmi beş çikolata ile birlikte dört yüz gram geliyormuş. Yani tabakla yirmi beş çikolatanın ağırlığı dört yüz grammış. Oldu mu? Evet, devam ediyorum.
Boşken tartıldığında yüz elli gram geliyormuş tabak. Tabak boşken yüz elli gram geliyorsa tabağın kendi ağırlığı yüz elli gram. Doğru mu? Yani yüz elli ile yirmi beş tane çikolatanın toplamı dört yüz gram, yani dört yüz geliyormuş. Çikolatalardan her biri dediğine göre bir çikolatanın bana ağırlığını soruyor arkadaşlar. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Ne yapalım? Bilinmeyen burada Ç, yirmi beş C. Bu sol tarafta kalsın. Bilinen yüz elliyi de dört yüzün yanına atalım. Taraf değiştirecek. Artı yüz elliyi de eksi yüz elli olarak gidecek arkadaşlar. Peki sol tarafta ne kaldı? yirmi beş tane çikolata kaldı. Sağ tarafta ne var? dört yüz sağdaydı zaten. O aynen duruyor. Ona bir işlem yapmıyorum. yüz elli eksi yüz elli diye geçti. Evet. yirmi beş tane çikolatanın ağırlığı dört yüzden yüz elli çıkarsa arkadaşlar ondan beş çıktı. beş, üçten bir çıktı iki. iki yüz elliymiş. Peki her iki tarafı da yirmi beşe bölelim ki bir tane Ç'yi bulalım. Böldük. Ç yalnız kaldı. Yani bir çikolatanın ağırlığını buluyorum ben şimdi. iki yüz elli yirmi beşe bölmek demek on demek arkadaşlar. Bir tane çikolatanın ağırlığı da on gramdır diyoruz. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi gelelim onuncu sorumuza. üç arkadaş aynı kitaptan birer tane sipariş vermiştir. Tek paket içinde gelen bu sipariş için yedi lira. Kargo ücreti dahil olmak üzere toplam kırk dokuz lira ödenmiştir. Buna göre bir kitabın fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar şimdi üç tane arkadaş aynı kitaptan sipariş veriyor. Yani bir kişi şu kitabı alıyor, diğer kişi de alıyor. Bakın üç kişi böyle kitap alıyor, üç tane kitap. Ve bunların hepsi arkadaşlar tek parça halinde paketleniyor. Bir parça halinde paketleniyor ve bunlar yedi lira daha kargo ücreti ödeyerek toplam kırk dokuz lira ödemişlerdir. Tamam mı? Bu şekilde anladık. Peki bir kitabın fiyatını soruyor. Ben şu kitaplardan birine x dersem burada kaç tane x görüyoruz arkadaşlar? üç tane x görüyoruz. üç tane x demek üç çarpı x demek artı yedi kırk dokuzmuş denklemimizi oluşturduk. Şimdi bilinmeyen üç x solda kalsın. Bilinen yedi ve kırk dokuz bunlar sağ tarafta olsun. kırk dokuz zaten sağda. yedi de kırk dokuzun yanına gitsin. Yanına giderken artıydı. İşaret değiştirsin. Eksi yedi olsun. Sol tarafta üç x var. kırk dokuz aynen kalıyor. yedi de yanına gitti. Eksi yedi oldu. Peki buradan üç x eşittir kırk iki olur. üç çarpı x ya bu. üçe böldüm ki x yalnız kalsın.
Kaç oluyor? bir kere üç, üç, on ikide de dört kere. Peki demek ki bir kitabın fiyatı on dört liraymış. Bana da bir kitabın fiyatını soruyordu. C şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. Evet, Hidayet bir basketbol maçında toplam kırk bir sayı atmıştır. Maçın birinci çeyreğinde ikinci çeyrekte attığı sayının iki katı, üçüncü çeyrekte ise dördüncü çeyrekte attığı sayının üç fazlası kadar sayı atmıştır. Dördüncü çeyrekte on sayı attığına göre ikinci çeyrekte kaç sayı atmıştır? Şöyle diyelim mi arkadaşlar? Şöyle birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek diyelim. Evet, hemen. Ne diyordu? Toplam kırk birmiş. Peki birinci çeyreğinde ikinci çeyrekte attığının iki katı. İkinci çeyreğe ben x dersem birinci çeyrekte ikinci çeyreğin iki katı, yani iki çarpı x arkadaşlar. Ee, sayı atmış. Peki devam ediyorum. Ee, iki katı. Üçüncü çeyrekte ise dördüncü çeyrekte attığının üç fazlası. Burada attığının üç fazlası. Ama arkadaşlar şimdi dördüncü çeyreği bilmiyorum. Heh, aşağıda da vermişti. on sayı atmış dördüncü çeyrekte. Dördüncü çeyrekte on sayı atmış. Yani onu da buraya yazıyorum. Neydi? Üçüncü çeyrekte de arkadaşlar dördüncü çeyrekten üç fazla atmış. Yani onun üç fazlası demek on üç sayı atmış. Peki bunları yazdıktan sonra toplam kaç sayı atmıştı? kırk bir sayı atmıştı. Yani bunların toplamı neymiş arkadaşlar? kırk birmiş. Eşittir kırk bir. Bunların hepsinin toplamı. Yani iki x artı x artı on üç artı on kırk bire eşitmiş. Pardon. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Peki iki x, x daha üç x, on üç, on daha yirmi üç eşittir kırk bir. yirmi üçü kırk birin yanına atalım. Ne oldu? üç x eşittir kırk bir eksi yirmi üçten. Bakın eksi olarak gitti. Hemen şuraya devam edeyim. üç x eşittir on birden üç çıktı. sekiz arkadaşlar. üçten iki çıktı. bir, on sekiz. Her iki tarafı da üçe böleyim. X yalnız kalsın. Gördüğünüz gibi on sekizin üçe bölümü de altıdır. X'i altı buldum. Peki bana neyi soruyordu? Zaten bana arkadaşlar ikinci çeyreği soruyordu. Yani x'i soruyordu. X'i de ne bulduk? altı bulduk. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim on ikinci sorumuza. Ayşe'nin doğum günü kutlamasına kırk dört arkadaşı gelmiş. Kutlamaya gelen kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının üç katından dört eksik olduğuna göre kutlamaya gelen kız arkadaşlarının sayısı kaçtır? Arkadaşlar bir kızlar varmış, bir de erkekler varmış doğum gününü kutlarken. Peki kırk, kırk dört kişi toplam.
Bunların toplamı da kırk dörtmüş. Peki kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının üç katından dört eksikmiş ya, yani erkeklerin sayısından dediği için erkekler x olsun, tamam mı? Kızlar da erkeklerin sayısının üç katından, yani x'in üç katından dört eksikmiş. Doğru mu? Bunu anlıyoruz. Peki bunların toplamının da kırk dört olduğunu bana vermişti. Gördüğünüz gibi denklemi kurduk. Hemen aşağıya bir düzgünce yazalım. Kızlar üç x eksi dört, erkekler de x. Bunların toplamı da kırk dört kişiymiş. Peki sol tarafta x'ler dağınık duruyor. Bir toparlayalım. üç x, x daha dört x, eksi dört burada kırk dört. X'i bulmak istiyorum ya, şu eksi dörtten kurtulayım. Sağ tarafa atayım. Burada sol tarafta dört x, kırk dördün yanına eksi dört artı dört olarak geçti. dört x de kırk sekizmiş. X'i yalnız bırakmak istediğim için katsayısına böldüm. X de buradan arkadaşlar ne çıkar? on iki çıkar. Yani bana ne diyordu? Kızların sayısını soruyordu. Ben kimi buldum? Erkekleri buldum. E, toplam kırk dört kişiydi. Kızların, pardon erkeklerin sayısını çıkardığımda kaç oluyor arkadaşlar? otuz iki mi oluyor? Evet, otuz iki kişi de erkek arkadaşlarıymış. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Peki videom burada sona eriyor. Faydalı olduğumu düşünüyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.